Arkadaşlar herkese yeni vlogtan merhabalar. Kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız? Umarım çok iyisinizdir. Bizler çok iyiyiz. Şükürler olsun diyelim. Şimdi size mutfaktan açılış yapıyorum. Bir hazırlık halindeyim. Kuzenim gelecek akşam yemeğe. Kuzenimin bir tanesi Trabzon'da yaşıyor. Daha önce bahsetmiştim sizlere. Şimdi hemen hazırlıklara başladım. Önce şöyle fırında bir kekimiz var. Daha sonra sütlaç yapıyorum. Şu kaseleri sütlacımı alacağım. Göveçleri de bir videomda yapmıştım sanırım. Ramazan ayıydı hatırlıyorsam. Göveçte tavuk yapacağım. Altına patates püresi, üzerine mantarlı tavuk ve kaşar yapıp fırına süreceğim. Çorba yaparım, pilav yaparım. Artık gidişata göre yönlendireceğim. Şimdi sütlacım da olmak üzere. Ben sütlacı böyle çok katı yapmıyorum. Eşim çok katı sevmiyor. Biraz sulu yapıyorum. Zaten durdukça katılaşıyor. Şöyle de tahta kaşık koyarsanız taşmıyor. Aklınızda olsun. Çünkü ben birçok şeyi denedim. Son böyle denediğim zaman taşmamıştı. Size de fikir olmuş olsun. Şimdilik görüşmek üzere.
Seni benden alan kader, ölsem vermem diyor. Yalandan yangınları bir yanıyor gerisi sönüyor.
Evi de toparladım. Süpürdüm, sildim. Şu an her yer derli toplu. Yemek hazırlığına da başlayacağım artık birazdan. Tatlım hazır. Sütlaçları kabına aldım. Pastam da pişti. Artık yavaştan yemek hazırlığına başlarım. Böreklerim pişti. Burada tarhana çorbam var. Pilavım da hazır, dinleniyor. Şimdi tavuklarımı aldım. Burada patates püresini yapıyorum. Karabiberini, yağını koydum, tuzunu koydum. Şimdi tavuğumuza mantar, kapya biber gelecek. Daha sonra göveçleri alacağım. Üzerine kaşar yapacağım. Sütlaçlarım burada. Burada da fındıklı kek yaptım. Bir yandan da masayı ayarlamaya çalışıyorum. Hazırlayıp göstereyim size de.
Afra da banyo yaptı. Biraz uyudu. Ona da şimdi misafirler gelmeden yemeğini yediriyorum. Yemeğini yiyecek. Şurup içireceğim ona biraz. Burnu tıkalı gibi. En azından Afra yemeğini yemiş olsun. Biz de rahat rahat yeriz. Anişko, kendini nasıl hissediyorsun? İyi misin? Uykudan uyanınca üşüdüm dedi. Hemen yeleğini giydik. Daha uykun var mıydı? Şimdi size Afra'nın bebeğini göstereceğim. Bu bebeği dedesi doğum gününde aldılar. Böyle çok güzel bir bebek. Bunu saklamayı düşünüyorum. Böyle doktor bebek malzemeleri de var. Bu malzemelerini Afra'nın zaten doktor seti vardı. Onun içine koyacağız. Bakın böyle konuşuyor. Bayağı da şeyler söylüyor. Size de paylaşmak istedim. Bakın.
Çok uykum geldi. İyi uykular. Seni seviyorum anneciğim. Anneciğim. Sen benim en iyi arkadaşımsın. Çok susadım anneciğim. Karnım acıktı. Ateşimi ölçer misin? Karnım ağrıyor. Kendimi çok kötü hissediyorum. Çok çişim geldi. Altımı ıslatmış olabilirim. Burnuma kötü kokular geliyor. <laughs> Bu şurup çok güzel. Benimle oynar mısın? Saçlarımı tarar mısın anneciğim? Haydi şarkı söyleyelim.
Merhaba, ben Cici Bebek. Annemle çok mutluyum. Ne istersem hep yapar. Sevgisiyle büyürüm. Karnım acıkır, doyurur. Altımı ıslatırım, değiştirir. Sütümü verir, beni besler. Annem en çok beni sever. Merhaba, ben Cici Bebek.
Bunu masala anlatır mısın?
Küçük balık annesinin söylediklerini dinlemeden hızla kayalıklardan yüzerek mavi okyanusa yola çıktı. Çünkü yeterince büyüdüğünü düşünüyordu. Etrafta bilmediği birçok canlı vardı. Çok eğlendiğini sanarken birden bir akıntı ile yönünü kaybetti. Ve önüne çıkan dev bir dalga onun kayalığa sıkışmasına neden oldu. Canı çok acıyordu ve annesinin sözleri geldi aklına. Annesi ona henüz küçük olduğunu, mavi
Çok uykum geldi.
Göveçlerimi hazırladım. Altına patates püresini, üzerine tavuklu mantarlı soteyi, üzerine de kaşar rendeledim. Böyle kekim burada, çorbam burada, pilavım burada. Mutfağımı güzel temizledim. Daha sonradan iş çıkmasın diye. Masam da bu şekilde hazır. Böreğim var, salatam var. Artık olduğu kadar. Afra da yemeğini yedi, doydu. Şimdi havuç yiyor. Üşüyor musun anneciğim hala?
Daha yemeyeceğim.
Biraz ateşi var gibi.
Daha yemeyeceğim.
İnşallah artmaz. Tamam, zaten şey kalmış anneciğim, sapı kalmış. Atabilirsin çöpe. Şimdi hemen göveçlerimi fırına atayım, gelmek üzerelermiş.
The wheels on the bus go round and round, round and round, round and round. The wheels on the bus go round.
Çayımız demlendi. Kuzenim de böyle soğuk baklava almış. Şimdi tabakları hazırlayacağım. Çay içeceğiz.
Bizi çekmesene.
<laughs> Ya yapma.
Ben uykun çok ya.
Afra, babana yara bandı mı yapıştırdın? Kız babası olunca.
Bak kız babası nasıl oturuyor gerçekten.
Çok yakışmış.
Kız babasına baksana ne güzel oturuyor. Bir de oğlan babasının haline bak.
<laughs> Adam oturmadı ki hiç.
Tamam mı?
Ben çıkarabilir miyim kızım? Dışarı çıkıyorum, gülerler beni.
Yine buyurun gelin de anneciğim.
Ciciye de bay bay de.
Çıkarıyorum.
Ciciye.
İyileşti artık.
Ciciye de bay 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 bay.
Ben sana bir yara bantlarından bir daha söz veriyorum. Görüştüğümüzde alacağım, tamam mı?
Mustafa sen öp Afra'yı.
Ne?
Sen öp Afra'yı.
Tamam mı?
Şu mini minnacığı da öpeyim.
Öp hadi benim minnacığım.
Mustafa seni öpmek istiyormuş anneciğim. Sen de öp annem. Gene gelin de beraber oynarız de.
Güne gelin. Hı hı.
Yine gelelim bize.
Tamam, gideriz anneciğim. Pervin teyze nerede oturuyor biliyor musun?
Nerede?
Senin okulun orada, çok yakın.
Okula git. Anne çıkışta seni alsın gelin, tamam mı bizim?
Ama ben servisten gidiyorum. Servisten okula gidiyorum, servisten gidiyorum eve.
Olsun. O gün annen alır seni. Tamam mı?
Evet, ben okula gelir alırım seni, tamam mı?
O zaman sen servisten gelmek zorundasın.
Tamam. Misafirlerimiz gitti. Afra ile şimdi kitap seçtik. Kitap okuyacağız. Dişlerimizi de fırçaladık.
Hortumuma çörek kaçtı.
Evet. Hortuma çörek kaç diye okuyacağız şimdi. O zaman hemen yatağa girelim.
Afra'nın kitapları da burada.
Yeni geldiler.
Evet. Hadi bakalım anneciğim.
Anne bak şu da şaşırmış.
Evet, çok merak ediyorum nasıl bir kitap acaba?
Ben de.
Hadi hemen okuyalım.
Acaba nasıl? Hadi anneciğim şimdi okuyabilirsin.
Tamam bakalım. Ormanda bir konser vardı. Hayvanlar hazırlanıyordu. Küçük bir fil duruyordu. Çünkü o çok korkuyordu. Fil çok korkuyormuş. Afra'ya istediği hikayeyi okudum. Yaklaşık 4. sayfasında falan uyuyup kaldı. Misafirlerimiz de gitti. Güzel bir gün geçirdik. Keyifliydi. Bayağıdır görüşmüyorduk kuzenimle. Şimdi ben bir kahve daha içeceğim. Son kez. Daha sonra ben de yatarım. Yoruldum çünkü bugün hazırlıktı falan derken. Balkondayım şimdi. Size de artık burada veda edeyim. Umarım severek, beğenerek izlemişsinizdir. Bana destek olursanız çok çok mutlu olurum. Yorumlarınızı da okumaya çalışıyorum. Güzel yorum yaparsanız da çok mutlu olurum. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.